Tarihi bir video ile karşınızdayım. Tam 60.000 puan uzatmalar paket açılımı var. Cevherli paketlerimiz var ve hafta sonu görevleri paket açılımımız var. İnanılmaz şeyler yapacağız bugün. Dün attığım videoya tam 2987 like ve %99 like oranı yapmışsınız. 24 saat geçmeden 3000 like'ı geçecek video. Gerçekten işte siz busunuz, adamsınız, kralsınız. Zaten like atanların hayatı güzelleşiyor. Muazzam efsanevi şeyler yaşıyorlar. Like atmayanlarsa sıkıntılar, problemler yaşıyor ya. Bakın arkadaşlar, gerçekten inanılmaz efsanevi yorumlarınız var. Gerçekten abi yemin ederim 106 Saliba çıktı demiş. Abi like ve abone oldum. 101 107'den 106 Carvajal çıktı. Videonu beğendim, deneyeyim dedim. 2500'lük paket açtım. 104 Saka çıktı, seviliyorsun. Siz de like atın, siz de deneyin. Bir gün herkese efsanevi şeyler çıkacak. Like'larınız bana da inanılmaz şanslar getiriyor. Size de inanılmaz şeyler yaşamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Like'ları unutmayalım arkadaşlar. Bol şans yorumlarınızı da yazalım. İnanılmaz şeyler bir gün herkese çıkar. Umarım bu videoda like atan herkese inanılmaz şeyler çıkar. Arkadaşlar abone istemeyi unutuyorum ben. Gerçekten abone isteyemiyorum. Günde 500 abone, 700 abone falan alıyorduk. Şimdi 50 abone, 100 abone alıyoruz. Ve abone olmayanlar abone olsun. Abone istemeyi unuttum. Nasıl istiyordum ben abone ya? Abone istemeyi çözmem lazım arkadaşlar. Like'ları da atmayı unutmayın. Hemen ilk pakette hızlıca başlıyoruz. Bugün çok hızlı açacağım her şeyi ve hemen gideceğiz abi. Hızlıca açacağız. Arkanıza yaslanın, keyfinize bakın. Toti'ye gittik. Portekiz. MO. Kim lan bu? MO. Abi bilmiyorsak bu Paris'tense de yani 100'dür bu herhalde. Aynen Vitinha 100 ve 93. Ulan 93 artıdan 93 çıktı. 99 artıdan 100 çıktı. Arkadaşlar olabildiğince şanslı başladık. Like'lar gelmedi. Like gelmemiş arkadaşlar videoya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir anda başlayınca like atmak için size süre vermedim çünkü. Bir dakika arkadaşlar. Telefondaysanız ekrana tıklayıp şuraya hiç durdurmadan, tam ekranı kapatmadan basın. Herkes bassın. Like atmayan herkes like'ını atsın arkadaşlar. Bak çok like istemedim, durmadan like istemedim diye like'lar gelmemiş. Bu ne hal yani? Bu ne hal arkadaşlar? Böyle olmaz. Şimdi sıradaki pakete geçiyoruz. Herkes bir like'ını atsın. İşte sıradaki paket burada. Hadi bakalım. Herkes atsın arkadaşlar. Bekliyorum. Bak sen de at. Başkaları atıyordur zaten deme, sen de at. Bu videoda en az 3000 like olsun. Efsane bir paketler var çünkü. Çok önemli. Hadi abi. Buradan ne geliyor? Yine Totti. İspanya bu sefer. MDO. İspanya MDO kim lan? Abi heyecanlanmıştım ya. Rodri falan sandım. Abi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu ne ya? Bu da 94. Arkadaşlar ne oluyoruz? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle olmaz bu. Gerçekten bu nasıl bir sistem yani? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Like atabilir misiniz? Rica ediyorum, bu ne demek ya? Ne oluyoruz abi? Böyle olmaz. Arkadaşlar vallahi böyle olmaz. Herkes bir like'ını atsın. Herkes bir like'ını atsın. Bütün hesaplarda aynı anda yapacağım. Sonra en son diğer hesaba gireceğim abi. İki hesapta aynı anda bütün her şeyi yapacağım. Sonra diğer hesaba gireceğim. Ve her şeyi sizlerle yapacağız. Aday C'yi de bitirdik galiba bütün hesaplarda. Emin değilim ama Aday C de bitmiş olabilir. Yani 102-105 paketlerimiz hazır. Önce 102-100-105 paketini açalım. Sonra 102-105'i açacağız. Ve inanılmaz şeyler yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bugün de bir şeyler yaşamak istiyorum. Özellikle uzatmalar paketi çok uzun zamandır açmıyoruz. Uzatmalar paketleri için bayağı heyecanlıyım. Yani inanılmaz bir heyecanım var uzatmalar paketi için.
Bakalım neler yaşayacağız arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Dün inanılmaz şeyler yaşadık zaten. Umarım bugün de inanılmaz şeyler yaşarız. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Çünkü arkadaşlar artık paketler başlıyor. Artık arkanıza yaslanın, keyfinize bakın. Bakalım 100-105'ten ne geliyor hocam? Bir 103 alayım mı? Fransa, Kante mi? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Paso çıkabilecek en kötüleri çıkıyor. Biz ne yaşıyoruz ya? Arkadaşlar bu normal değil. Bakın bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var. Paso çıkabilecek en kötüleri çıkıyor. Siz de farkındasınızdır diye düşünüyorum. Yani sadece çıkabilecek en kötü şeyler çıkıyor. Bunu bir düzeltmemiz lazım. Bunu bir toparlamamız lazım. Ben size söyleyeyim yani arkadaşlar. Böyle bu gitmez. Bu böyle gitmez arkadaşlar. Bunu çok daha iyi bir şekilde çıkartmamız lazım. Çok daha güzel şeyler yaşamamız lazım. O yüzden de herkesin like atması lazım. Bakın like'lar gelmediği için olmuyor ya. Sen de like atman lazım demek ki. Bak inat ediyorsun, ben atsam ne olacak ki diyorsun. Ben hiç like atmıyorum ki zaten. Like lafını duyunca ben alınmıyorum ki üstüme. Zaten atan atıyordur diyorsun. Sen de at. Çünkü demek ki önemli. Çünkü demek ki sen atmadığın için şu anda bunları yaşıyoruz. Bunları yaşamamamız lazım. Bu şekilde de olmaz abi. Bu nedir ya? Böyle şey mi olur? İnanılmaz şeyler yaşıyoruz gerçekten. Neyse haydi bakalım abi. 102 105'ten de hocam 104 ya da 105 çıkabilir mi? Lütfen 104 ya da 105 çıksın. Hadi oğlum benim ya. Ya 104 ya 105. Lütfen ya. Bak çok sevineceğiz. 102 105 paketi zaten. 102 çıkarsa hayat benim için biter. Gerçekten. Hiç güzel olmaz. Açılıyor. Ne geliyor? Hadi oğlum benim. Hadi yavrum benim. Brezilya dedi. Kimdi bu? Stoper. Juventus. Abi 102 olma. Ne olur olma. Abi neden? Ya abi şaka mı ya? 102 105. Arkadaşlar. Tamam dün çok şanslı bir şey yaşadık. Dünkü paket açılımı bu arada kanaldan gidin izleyin. İnanılmaz bir paket açılımı oldu. Bir paketten bedava 500 milyon kastık bilmem ne de. Ceza mı çekiyoruz oğlum şu anda biz? Bu ne? Ne oluyoruz ya? Bir dakika abi. Şimdi ben B puanı almam lazım. Hemen gideyim buradan B puanı alayım. A puanları verip B puanı alacağım. Ya verebildiğim kadar vereyim arkadaşlar. Ne kadar verebiliyorsam artık. İşte 130 vereyim. Hepsini alayım. Arkadaşlar inanılmaz gerçekten. Abi bu paketten de 102 çıkarsa artık yuh diyeceğim. Bu nedir abi ya? Bu ne abi? Gerçekten şaka mı bunlar? Biz şaka mı yaşıyoruz şu an? Gerçek mi bu yaşadıklarımız? Normal değil abi bunlar. Bu kadar yaşayamayız yani. Buradan çıkıyorum artık ama bir 102 çıktı, bir 100 çıktı abi. Çıkabilecek en kötüleri çıkıyor ya. Hadi abi. Oğlum bugün pazar günü. Bugün bir keyifsiz misiniz? Like atmadınız mı? Ne oluyor abi? Hadi bakayım. İngiltere bir şey olabilir mi acaba? MO. Kim lan bu? Liverpool. Hocam 102 olma lütfen. Abi yeter. Oğlum ne oluyor lan bugün? Bugün ne yaşıyoruz lan biz? Arkadaşlar normal değil bunlar. Bu kadarı normal değil. Gerçekten bu kadarı normal değil. Bu ne oğlum? Böyle bir şey yaşamamamız gerekiyor. Bu hesapta da 2999 cevher var. Yani ne yapacağız? E tabii ki de arkadaşlar mağazaya gireceğim, ben 3000 cevher alacağım ya. 3000 cevherlik paketi ya da 2500'lük mü alsam bilmiyorum. Abi alacağım ya. Alacağım. Yani bu lazım olunca alacaktım zaten. Lig takasını normalde harcamak istemiyordum ama harcayacağım abi. 10.000 puan verdim. Çok mantıklı bir şey değil ama verdim. Sıkıntı yok. Verdik abi. Buradan da gelelim. Bunu da vereceğim.
Lig takasındaki puanlarımı da cevherlerimi de sizlerle beraber alıyorum şu anda. Bu hesapta da aynı şeyi yapacağım. Lig takasından cevherlerimi alacağım. Ama abi bak bir şey söyleyeceğim. Bu iş böyle hiç güzel olmuyor, ben size söyleyeyim yani. Hiç güzel gitmiyoruz, hiç iyi gitmiyoruz. Hiç hayır alamet değil bu işin sonucu yani. Evet. Şimdi 3000 cevherlik bir paket açacağız. Bize o yeterli olacak. Diğer hesabı 3000 artı 2500 belki açarım. Bu hesaba sadece 3000 cevherlik paket açacağım. Bu hesabın da cevherlerini alıyorum. Hadi iki hesaba da sadece 3000 cevher açalım yeter abi. İki hesaba da sadece 3000 cevher açacağım. O kadar. Ve ikisini hemen hemen aynı anda açacağız. Haydi bakalım abi. Hangi hesaptayız? Şu anda sıfırdan FC hesaptayız. Dün 500 milyon kastığımız hesaptayız. Hadi abi. Bastım. Yap bir güzellik. Hadi oğlum benim. Hadi yavrum yap şunu. Yap şu işini. Hadi oğlum ya. Brezilya. Sağ kanat. Rafinha. Kaç ya? Rafinha yüksek olur. Rafinha yüksekti. Rafinha iyiydi. 103 kan. İşte bu. Abi 104 de olabilirdi. Rafinha kim 103 yaptı ya? Olsun. Olsun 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 güzel. Bak bu hoş. Bu gayet güzel oldu. Diğer hesabı da açıyoruz. 103 gen lazım abi. Alalım puanları toplayalım. Ne kadar puan toplayabiliyorsak toplayalım. Çok lazım. Çok ihtiyacımız var. Çok iyi oluyor bizim için puan toplamamız, ne kadar toplayabilirsek. Şimdi diğer paketi açıyoruz. Ve buradan da takaslara gelelim. Bir günlük bonus takasa falan bakalım. Her şeyi yapalım sizlerle beraber. Uzatmalar paketi için çok heyecanlıyım. Bu paket geliyor. Ne geliyor? İspanya. Sol orta saha hocam. Bu ne olabilir ya? Hocam 101 nedir ya? Ya 101 103'ten artık 101 çıkarmak istemiyoruz abi. Anlamıyor musun? Yani gerçekten 101 103'ten artık yani 101 çıkarmak kesinlikle ve kesinlikle artık görmek dahi istemiyorum ama çıkıyor maalesef. Şu günlük bonusları açalım arkadaşlar bütün hesaplarda. Ve abi sonsuz paket açılımı. Yani gerçekten bir şeyler yaşayacağız bugün. Ben yine inanıyorum. İnanıyorum. İnanmaya da devam edeceğim. Şöyle 3500-5000 puana bakalım. 99 artı. Elimde benim illa oyuncu vardır diye düşünüyorum ya. 101 de olsa olması lazım abi. 102 var ya. 102 vereceğim abi o zaman. Laporte'u vereceğim. Bir tane vereceğim abi. Bir tane lazım zaten. Pazarla uğraşmak, mağazayla uğraşmak istemediğimden. Hani bir tane 102 veriyorum. Bundan da en az puanı verir biliyor musun? Daha 4200 verdi. Güzel. 23.000 oldu. Tamam abi hiç sıkıntı yok. Şimdi ana sayfaya geliyoruz. 20.000 puanlık bir paketimiz hazır. Şimdi bu hesapta da aynı şekilde ayarlayacağım arkadaşlar. Zaten sınırlı takasına bunun da kontrol edelim de zaten 99 hiçbir yerden almadığımız için aynen yeterli değil şu anda, sınırlı takas yapamıyoruz. Uzatmalara geliyorum. 3500 5000. Herkes neler neler çıkarmış. Biz de istiyoruz çıkarmak. Bizim de hedeflerimiz var. Bakalım çıkacak mı? Abi burada da 102 dahi yok ya. Essien var. Essien'i. Beasley'i hiç sevmem. Beasley'i basacağım ya. Beasley'i bastım. Hiç sevmediğim için bastım arkadaşlar Beasley'i. Ve bu hesaptaki 20.000 puanı da hazırladım arkadaşlar şu anda. Bu hesapta 22.000 puan oldu. Ve şimdi geliyoruz. İlk uzatmalar paketi videonun geliyor arkadaşlar. Herkes like'ını bir atsın artık. Uzatmalara geldik, artık şakanın bittiği yerdeyiz. Artık şaka maka bitti arkadaşlar. Artık inanılmaz ciddi. Artık kralların yarıştığı, artık ultra mega seviyelerin olduğu yere şu anda sizlerle birlikte gelmiş bulunuyoruz. Ve şimdi sizlerle beraber buradan paketimizi açacağız.
Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Günlük seçim. Şunları açsak cevher artık vermediği için açmıyoruz. 40 bini hiç gelmedim. Buraya geldim abi. Yani 104, 107 ve 98, 103 manyak bir paket. Gerçekten inanılmaz büyük bir paket. Bakalım ne olacak? Bakalım ne gelecek arkadaşlar. 20.000 puanlık ilk paket. Ya 98, 103 satılabilir. Ya 104, 107 satılamaz. Zaten 104, 107 çıkarsa satılamaz olsun. Sıkıntı yok. Hadi arkadaşlar artık basıyorum. Şaka bitti. Sıra sende. Like'ını at. Hemen o like'a tıkla. 20.000 puana evet'e bastık. Ve bakalım ne geliyor? Abi 3 tane nasıl geldi? 4 tane değil miydi bu? Ben ilk defa görüyorum bu arada. Hiç izlemedim bile ben bu paketi. Abi 102 yan menyan geldi, satılabilir. Çok iyi. Oha! Oha 102 mi? Bir dakika, çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Kaç milyon harcadığıma bağlı ama. Abi 102 kaleci, 102 kaleci değerlidir. Bak dün 500 milyona sattık. Bugün yani bilmiyorum bu ne kadar. Dün de 102 kaleci çıkardım. 500 milyona sattım. Arkadaşlar kaç milyon harcıyoruz biz bu paket için? Şöyle düşünüyorum. İki kere. Dur bir dakika, bir dakika dur. Şunu bir önce açalım. Önce bir açalım şunu. Abi 70-80 milyon harcadık. Kaç milyon geldi? Kaç milyon geldi? Siz de görün. Siz de görün. İlk paket. Abi kaç milyon? Şu anda paketten daha önemli fiyatı. Paketteki hissiyattan daha önemli. Bastım. 140. Abi dün 500 milyon niye? Abi dünkü çıkardım 102'lik kaleci niye 500 milyon oğlum o zaman benim? Oha 140 milyon olsun. Yani 140 milyon da iyidir. Kamerayı şöyle sağ üstü aldım. Yani iyi ama abi daha iyi olmalıydı ya. Çok demek ki çıkıyor. Demek ki çok çıkıyor abi. 147'ye satabiliyoruz. Satın alsak ne kadar? Yani yüksek halleri ne kadar ona bakalım. Ama niye donuyor anlamıyorum gerçekten. Hemen şöyle bir bakalım. Abi aslında yükselince bayağı da değeri artıyor ama yani 147'ye satıyoruz. Bir tane şey bassak aslında. Oğlum 189'a satıyoruz lan bir Mascherano bassak. Basacağım bu arada. Hatta iki tane bassam ne kadar? Bir dakika. İki tane bassam ne kadara satıyorum? 228. İki tane basıp 228'e satsam mı ya? Kaç milyon fark ediyor abi? Oğlum bayağı fark ediyor arkadaşlar. 80 milyon oradan fark ediyor. 10 milyon da kesintiden gitse 70 milyon kar ediyoruz. 2 Mascherano ile 70 milyon kar. Gayet iyi abi. 2 Mascherano basacağım. 2 Mascherano basacağım arkadaşlar. Ya 2 Mascherano'dan hiçbir şey olmaz. Hatta biraz daha yükseltsek daha da değerli olacak. Oğlum bayağı iyi. Hatta alıp da yapabiliriz ha. Yanlış bir şey yapmıyorum değil mi şu anda? Bayağı bir coins kasacağız abi. Ekstradan coins alacağız yani. Bence gayet mantıklı. Hemen ben yan gel bakayım böyle. Çok iyiymiş oğlum. Vallahi çok iyiymiş. Ben bayağı sevdim bu işi. Hemen gelelim. Derece yükselt diyorum. 2 seviye yükselteceğim. Hatta sonra bakacağım arkadaşlar.
İki tane daha Mascherano, yine tanesi 35 milyon ediyor mu? Ona bir bakacağım. Şu anda ben bu Mascherano'nun tanesinden 35 milyon kazanıyorum. Onu söyleyeyim. Yani tanesinden 35 milyon kazanıyorum arkadaşlar. Gayet efsanevi bir şekilde. Bir Mascherano'dan 35 milyon alıyorum. Bu da gerçekten muazzam bir şey. Elimde zaten bayağı Mascherano var. 4-5 tanesini coins kasmak için, 200-300 milyon kasmak için, 100 milyon kasmak için kullanmak çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şu anda iki tanesiyle 70 milyon kastım. Pazara bir gireceğim. Pazara gireceğim. Şöyle tekrardan bir oyuncularıma bakacağım. Yani bu hesapta coins'in bu kadar artması da güzel oluyor. Bu hesapta çok coins'e ihtiyacımız olacak. Gen yükseltme yaparken transfer de lazım çünkü. Şimdi satın al diyoruz arkadaşlar. Buraya da çıktığımızda yani ne kadar artıyor? 60 milyon falan artıyor. 7 milyondaki... Abi yani yeter. Yeter. Yeter abi yeter. Bu kadar yeter. Daha fazlasını yapmayacağım. 228'den satılırsa güzel abi. Hatta 234'e mi koysam diyorum. 234'e koyacağım. Hata mı yapıyorum bilmiyorum ama 234 milyona koydum. Bakalım videonun sonuna kadar da satılmış olursa size gösterebilir miyim? Bilmiyorum. Belki gösteremem arkadaşlar. Şöyle koydum pazara 234 milyondan. Bakalım neler yaşanacak. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu hesapta da 1 milyarımız var bu arada. Bakalım neler olacak ve şimdi bu hesaba geldik. Ve bu hesabında uzatmalar paketi zaten hazırdı arkadaşlar. Ve şimdi sizlerle beraber bu hesaptan da uzatmalar paket açılımımızı yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. Yine kendimi sol alta alayım ben. Sonra tekrardan yükseltirim. Günlük seçimler. Hadi abi ya. Hadi yap bize bir güzellik. Lütfen yap. Onun satılıp satılmadığını yarın da görebilirsiniz. Belki bugün de görebilirsiniz. Bilmiyorum ama bugün zor. 89'luk Scholes'umuzu aldık. Ve haydi abicim. Gel bakayım. Gel bakayım. Haydi oğlum benim. Yap şu güzelliğini ya. Satılamazlara da gidelim. 100, 107 dahi çıkabiliyor. İnanılmaz heyecanlıyım. 3 tane çıkması çok az ama bilmiyoruz. Bakalım neler olacak. Basıyorum arkadaşlar. İkinci uzatmalar paketi. Çok güzel paket bunlar. Bastım. Geliyor. Ne geliyor acaba? Hocam hadi oğlum. Hadi oğlum benim. Yap şöyle bir güzellik. Hocam hiç güzel değil en soldaki. En soldaki hiç güzel değil. Yanındaki güzel. Yanındaki güzel. Yine bir 102 vurduk. Yine bir 102. Yine vurduk. Yine bir kar ettik abi. Yine bir zararsız ayrıldık. Yine bunun da değerini merak ediyorum. Bu 70 milyon falansa kötü bu arada. Ya en az 100 milyon olmalı. En az 100 milyon olmalı bir kere arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Marquinhos'cum en az 100 milyon olmalısın canım. Bakalım. En az 100 milyon var mıdır Marquinhos? Göreceğiz. Brezilya stoper satılabilir. 102 PSG Marquinhos. Bakıyoruz. Aa, bir kaleci diye iyiymiş o. Arkadaşlar Donnarumma kaleci diye iyiymiş. Maalesef.
Çok kötü çıkmış. Ben sevindim ama iyi değilmiş demek ki abi. Yani 102 satılabilir, hiç iyi değilmiş. Onu öğrendim. Yani Marquinhos da olsa iyi değilmiş. Burada kasamıyoruz bir şey abi. Bizim bir Mascherano'dan 10 milyon kasıyoruz. Tanesinden 10 milyon. Diğer tarafta 25 milyon falan kasıyorduk. Direkt dümdüz satacağım arkadaşlar. Tabi yani 45-900'den satalım. Hiç mutlu değilim. Gerçekten hiç güzel çıkmamış. Ama çok da kötü de çıkmadı diyeceğim de 99'luklar da zaten 25 milyon ediyor. Olsun abi, yani ne kadar harcadık? 70-80 harcadık, 40 aldık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu verdi bize oyun. Yani oyun bize bunu verdiyse biz de bunu kabul edeceğiz. Hemen sıradaki hesabımıza sizlerle beraber geçelim. Hadi bakalım, geldik bu hesabımıza da ve sizlerle beraber bu hesabımızda da aynı şekilde efsanevi paket açılımımızı yapacağız. Team of the Year'a bir sizlerle beraber geliyoruz önce. Öncelikle buradaki ilerlemeleri tamamlayacağım. Burada 102 105 mi 100 105 mi artık hangi paket varsa ya da ikisi de birden bilmiyorum ama galiba burada sadece 100 105 kalmış da olabilir. Emin değilim ama öyle olabilir. Hangisi varsa sizlerle beraber onu açacağız. Sonrasında da devam edeceğiz. Hemen şöyle bakalım. Aynen B kısmını galiba tamamlamıştık. A kısmında da 100-105 paketimiz var. Onu açacağız. Herkes like atsın. Son hesaptayız. Son şanslar. Bakalım neler yaşayacağız, hep beraber göreceğiz. Bu hesabın hafta sonu görevini de yaptım bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu hesabın hafta sonu görevini de yaptım. Onun da ne çıktığını sizlere göstereceğim. Hemen şimdi şu paketi açayım. Hemen yılın takımı paketi geliyor. Bakalım ne gelecek. İspanya kaleci. Hocam 100 olma. 100 olmazsan 103'sündür. Çünkü ben 102 hiç görmedim seni. Abi 100 işte ya. 100 işte. 100, 100, 105, 100. Hep 100, hep 100 ya. Başka bir şey çıkmıyor zaten. Çıkmıyor. Kafayı yersin ama çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Kafayı da yesek çıkmıyor. Yemesek de çıkmıyor. Hiçbir şey değişmiyor. Bu hesabın kadrosuna niye girdim bilmiyorum. Size bir şey gösterecektim ama neyi göstermek için nereye? Paketi göstereceğim arkadaşlar size. Hemen buradan yedek kulübesine geliyorum. Ve buradan eklendiği zaman dediğimizde çıkanları şöyle, bunlar değil oğlum, bunlar ne alaka? Paketten çıkanları nerede göreceğiz? Rosicky, Kante, Mascherano falan çıktı arkadaşlar. Yani paketten çıkanlar bunlar. Hafta sonu görevinden Kante, Rosicky çıktı. Ana sayfaya geliyorum. Onu telefondan yaptığım için o görevi videoda açmadım arkadaşlar. Zaten videoda açmaya değecek bir pakette değilmiş. Burada yine bir şey var. Ne var? Ücretsiz paket vardır muhtemelen. Hemen bunu da alalım. Hemen arkadaşlar bu hesaba şey yapmayacağım. Bu hesaba 2500 cevherlik paket açacağım. Bu hesaba direkt düz bildiğin 2500 cevherlik paketi açacağım abi. Direkt abi açıyorum. Hadi bakalım. 3000 yapmayacağım cevheri hiç. Hiç 3000 cevherlik açmıyorum. Direkt 2500'lüğü sizlerle beraber açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Bir an önce 20.000 puanlık uzatmalar paketini de açmak istiyorum.
Bakalım ondan da ne çıkacak? Yoldayız. Minimum 100. Güzeliz. İyiyiz. Hoşuz. 103 üstü bekleriz ama zor yani maalesef. Aynen 101 gen Grimaldo. 101 103 de açsak yani 3000 cevher de versek aynısı çıkacak. O yüzden çok bir şey değişmiyor arkadaşlar. Şimdi takas kısmına giriyoruz. Klasik sınırlı takasımıza bir bakalım. Bir var mı oyuncumuz diye. Yok abi. Sınırlı takasta bir işimiz yok. Uzatmalara giriyorum o zaman. Buradan hemen yine uzatmalar paketimi sizlerle beraber alıyorum. Haaland'ı daha basmamışız buraya. Gayet iyiyiz abi o zaman. Haaland'ı daha basmadıysak. Haaland hala elimizdeyse gayet iyi. Kaç puanımız var? Aa ama arkadaşlar eksiklik var zaten. James'imiz de var. Onu da basalım. James'i de basıyoruz. Bakalım kaç oldu şu anda. Hemen bakıyoruz. 10 abi 200 puan eksik kaldı, böyle olmaz. Bu hiç güzel bir iş değil ya. Hiç, ama sıkıntı yok abi. 200 puan da eksik kalsa sonra zaten her türlü kullanacağım için ben buraya Brandt'ı da basayım. Aynen. Ya Tagliafico da mantıklı. Tagliafico basalım. Aynen, Tagliafico mantıklı. Tagliafico'yu basıyorum. Ve 20.000 puanı istesen de geçeceksin, istemesen de geçeceksin abi. <laughs> 20.000 puan her türlü mecbur geçeceksin yani, sıkıntı yok. Hemen uzatmalara giriyoruz. Abi bir hesapta güzel para kastık. Bir hesapta ortalamanın biraz altı. Bu hesapta bu sefer artık şu satılamazları bulalım. İki paket de aynı yalnız. Bir tane 102, 299. İki pakette de aynı şey çıktı. Umarım bu sefer güzel bir şeyler yaşarız. Hadi oğlum benim. Hadi yavrum benim. Yap bir güzellik, yapma tantana diyoruz. 20.000 puanlık paketi açıyoruz sizlerle beraber. Videodaki artık son paketteyiz. Hadi oğlum ya. Bizi bir coştur, bizi bir çıldırt ya. Bir 106 107 toty ya. 20.000 puan. Evet dedim ve geliyor, kim geliyor? Bu arada bir şeyler oluyor abi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. En sağdan başlıyorum bu sefer bakmaya. Marquinhos var yine. Tamam, 40 milyonu aldık. Kante var. Abi çok kötü. Çok kötü. Yine Marquinhos çıktı maalesef. Yani daha şimdi harcadım 40 milyonu zaten. Brandt ve diğer satılabilir James zaten 40 milyon ediyor. Marquinhos'un değerinde ama ondan önce de zaten 3 tane de yani 70 milyon falan zarar ediyoruz abi ya. Yani Marquinhos çıktığı zaman biz 70 milyon falan zarar ediyoruz abi. Paketten 100 milyon almak lazım minimum galiba. Gerçekten öyle. Yani minimum galiba 100 milyon almamız lazım. Arkadaşlar bugün olmadı. Bugün olmadı. Yani bir hesaba para kastık. Yani şu an tam paydayız gibi. Bir hesaba güzel kastık ama diğerleri de gerçekten hiç iyi durumda değil. Yani diğerleri gerçekten çok kötü durumda. Onu da söyleyeyim. Ki satamıyoruz da oyuncuları. Yani baksanız arkadaşlar. Yani 46 45 900'den koyacağım ben bunu da ama bir ara satılır diye düşünüyorum, koyacağım. Satılmazsa da yapacak bir şey yok. Yani kaleci iyiydi değeri ama diğerlerinin değerleri bayağı düşük. Brandt'ı daha basmadık. Brandt'ı elimizde tuttuk ama yani Brandt da 25 milyon falan. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün yine inanılmaz bir paket açılımı yaptık. 3 tane 102 satılabilir çıktı. 3 paketten de aynı şey çıktı. Bir hesaptaki kaleci olduğu için güzel para kastırdı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.